Evet, iyi haftalar. Ee, bu haftada sizlere yine kalkıp en fazla sizlerin yine sormuş olduğu sorulardan bir tane yapacağız. Ee, esasında bugüne kadar kaygının ya da e, duyguların ve hislerin bizim hayatımızda her zaman için bir problem olduğunu söyler çoğu insan ve bize gelen çoğu insan da genelde bunları yok etmemizi ister. Ki böyle bir şeyin olmadığını daha belki videolarımın çoğunda sizlere söyledim. Ama sizlerden gelen yoğun istek üzerine yine egzersiz ve bu tip e, ne tip bir metaforik çalışmaları beraber yapabiliriz ki bu videoları izlediğinizde e, buradan izleyen kişilerin sadece bilgi almak değil, bilgi almanın dışında sizlere faydası da olabilmesi en büyük dileğim. O yüzden de bu tip çalışmaları yapıyorum. Ee, İnsanoğlunun genelde hissiyatları, hisleri, kaygıları genelde sadece şimdi olmuş olan şeyler değildir. Bunlar kendi bağlamımız dediğimiz çocukluğumuzdan itibaren gelmiş olan, geçmiş hayatımızda yaşadığımız bir çaresizliğin, bir güvensizliğin, bir güvensiz bağlanmanın, anne ya da babanın kendisine yeteri kadar destek vermemenin, çocukluk süreci içerisinde olmuş olan bazı kötü travmatik olayların etkisi neticesinde küçük bir çocuğun kaygısı ve küçük bir çocuğun e, huzursuzluğunu genelde o hisler bile onları yansıtır. Esasında o küçük bir çocuğun kendi göğsünün ortasında ya da kendi karnında e, hissetmiş olduğu o his e, bizim için çok değerlidir. Çünkü o his boş yere burada bulunmuyor ve seninle ilgili neler diyor dediğimizde genelde çoğu insanı daha duygusal anlarda ortaya çıkabilir. Yaşamın ileri sürecinde kişiye küçüklükte yaşamış olduğu çaresizlik, güvensizlik, desteksizlik, e, yalnızlık, suçluluk, e, özlem gibi çok sayıda bazı çocukluk hislerinin e, yaşatılabilen toplumsal bir olayla karşılaştıklarında bu hisler tekrar ortaya çıkar. Yani sanki zihin e, hisler aracılığıyla çocukluk sürecinde sizin yaşamış olduğunuz o acıyı bir daha yaşamamanız için sizi o ortamdan kaçırtmaya çalışır. Böyle çalışıyor çünkü sizi korumaya çalışıyor. Çok düz mantıkla çalışıyor. Acı yaşadığınız herhangi bir olay varsa acıya benzer olabilen her türlü olayı ilişkilendiriyor. Bir tane olay varken bunu siz büyüyene kadar binlerce olay haline döndürebiliyor. Ve süreç içerisinde yaşadığınız bir anksiyete, kaygı gibi çok çeşitli olaylarda da bizlerin genelde maalesef yardım alabilmek için bizlere geliyorsunuz. Ben sizlere bizlere gelmeden yapabilmek için yaptığımız bu tip videolarda da çok uzatmadan sizlere bugün bir egzersiz yaptırmak istiyorum. Hayatınızda e, en fazla sizi hep söylemiş olduğum gibi huzursuz eden herhangi bir olayı düşünün. Bu bir düşünce olabilir. Bu bir his olabilir. Bu geçmişte yaşamış olduğunuz bir anınız bile olabilir.
Eskiden, çok ama çok eskiden ya da çok yakında yaşadığınız bir panik anı, bir suçluluk, bir utanç, bir çaresizlik, bir ölüm, bir ayrılık, siz buna ne dersiniz? Geçmişte yaşamış olduğunuz ya da hiçbir şekilde yaşamayıp gelecekte yaşamaktan çok korktuğunuz bir anı da gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Ve bu anla ilgili sizin zihninizin söylemiş olduğu düşünceler, o anda hissetmiş olduğunuz duygular, hiç yaşamak istemediğiniz hislerin hepsini bir sirkteki bir palyaço gibi düşünebiliriz. Ve bu sirkteki palyaço olarak da hayatınızdaki çoğu istemediğiniz bu anılarınızı geçmişte olan ya da hiç olmamış ama gelecekte olabilme ihtimalini düşündüğünüzde bile vücudunuzda bir his, bir sıkıntı, kaygı, belirti, bir görüntü ve direkt olarak bunlardan kaçmaya çalışır insanoğlu. Bunların hepsini normalde bir palyaçonun elindeki toplar gibi düşünün. Düşünceyi bir renkteki top, kırmızı top diyelim, bir diğerini duygularınızı turuncu top, hislerinizi mavi top gibi bunları düşünebilirsiniz. Normalde bir elinizde sadece ama sadece bir tane top olacak olsa bunu buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya atabilirsiniz. Ama maalesef insan zihninde sadece olay düşünce olarak gelmez. Çünkü düşünce geldikten sonrasında ortaya çıkabilen hisler, duygular, huzursuzluklar bir yerde ortaya çıkar. İmajlar, görüntüler, hatta bir düşüncenin ardından oluşan çok sayıda ardı ardına düşünceler. Bir çorap söküğü gibi gider ve siz onu durduramazsınız. Bir anda bir top olur, iki top. Siz bunları kurtulmak için sürekli olarak elinizde döndürdüğünüzü düşünün. Bir tanesini döndürmek çok kolay. Ama ya bu iki tane olursa, ya üç tane olursa, ya dört tane olursa, ya beş tane olursa, işte o zaman her şey yere düşer ve darmadağın bir hal alır. Siz hayatınız boyunca bu gelen düşünceleri, hisleri ve duyguları ise sürekli çevirerek yok etmeye çalıştığınızı düşünün. Ve bunları yok etmeye çalışırken yanınızdan geçip giden kocaman da bir hayat olduğunu.
Hayatında kaç yıldan beridir bu düşünce, his ya da duyguları, huzursuzlukları hayatından yok etmeye çalıştın sürekli bu topları çevirerek. Ama bir şeyi unutuyoruz ki eğer bunun bu şekilde yapılabildiğine inanıyor ve bu düşünceleri, duyguları, hisleri, kaygıları, belirtileri yok etmek için bir hayat harcıyorsan, o süreç içerisinde çevrendeki çocuklarla ne kadar ilgilenebilirsin? Kendi değerlerinle, işinle, hayatınla ne kadar ilgilenebilirsin? Senin hayatın sadece top, topları çevirmek ve sen arasındaki mesafe kadardır. Yani sadece bu kadar bir mesafe. Ve onun dışında geçebilen koskoca yapıyı ise biz hayat diyoruz. Yani herkes hayatını yaşarken senin hayatın sadece o topları çevirmek olarak geçer. Bir de sanki bu topları çevirmeye devam ettikçe hepsini kontrol edebiliyor olsak. Maalesef düşünceler bir tane olmaz. Belirtiler bir tane olmaz. Duygular bir tane olmaz. Asansörde kaldıysan asansörden sonra kapalı olabilen ve karanlık olabilen, sıkışıp kalabileceğin her yeri zihnin getirir. Bir asansör olur uçak, bir uçak olur A V M, bir diğeri olur bakarsın ki tren, bir bakarsın ki kapalı, karanlık herhangi bir yer. Ve gördüğün gibi topların sayısı gitgide artmaya başlar. Ve sen artık bu topların arasında bir çaresizlik yaşarsın. Düşürdükçe, kontrol edemedikçe. Peki ben size sorarım, ya problem olan şey bu topları çeviriyor olmamızsa? Ya problem olan şey düşünce, duygu, his ve imajları kontrol etme çabamızın kendisinden kaynaklanıyorsa? Çünkü ben bu dünyaya sadece o topları çevirmek için gelmedim. Ben bu dünyaya o topları çevirmeden de hayatımı yaşayabilmek için geldim. Çünkü bunlar benim bir parçam. Bunlar her zaman için benimle birlikte ta ki ölene kadar olacak. Çünkü problem olan bugüne kadar yapmış olduğun kontrol etme çabaların ve kaçma ve kontrol etme çabaların neticesinde esasında şu an yaşadığım problemin olma sebebi olduğunu ve bunu kontrol etmeyi bırakmadığın sürece de bu hastalığın her zaman hayatım boyunca seninle gideceğini söyleyecek olsaydım şu an ne derdim? Hastalık olan ne duygun, ne hissin, ne imajın, ne de belirtin. Hastalık diye bahsettiğim deminki kelime kontrol etme çaban ve stratejin esasında bu hastalık. Hastalık diye tanımladığın durumu hastalıklı bir şekilde hayatımızı yaşıyor olmamızın nedeni. Kontrol etme çabamız. İçimizdeki duygu, his, imaj ve belirti. Tamamen bizim kontrolümüzde olmayan bunları kontrol etme çabamız.
Bunu anlatabilmek için öncelikle hayatınızda sizin için çok acı vermiş olan geçmişteki herhangi bir olayı, bir anıyı, yaşadığınız bir panik atak anını ya da zihninizin size söylemiş olduğu çok korkunç bir düşünceyi, geçmişte yaşadığınız bir olay ya da ileride yaşamaktan aşırı derecede korkacağınız bir düşünceyi lütfen gözünüzün önüne getirin. Getirmeden önce ister gözünüzü kapayın, ister sabit bir yerde sadece belli bir noktaya aşağıda bakabilirsiniz. Bu sadece konsantrasyonunuzu, seslendiğim şeyleri daha fazla verebilmeniz için. Öncelikle gözünüzü kapadığınızı düşünürsem derin bir nefes alın. Derin bir nefes aldıktan sonra yavaşça nefesinizi geri verin. Nefesinizi alırken nefesinizin ne kadar doğal bir şekilde akciğerlerinize girerken ve akciğerleriniz şişerken, verirken de havanın nasıl çıkıp akciğerinizin aşağı indiğini fark etmeye çalışın. Odanın içerisinde duymuş olduğunuz bir sesi ya da dışarıda uzakta gelebilen bir sese odaklanın. Gözünüzün önündeki kapalıysa karanlık ya da içindeki ufacık noktaları ya da baktığınız yerdeki sadece noktanın rengini, herhangi bir şeyi fark etmeye çalışın. Bunları yaptıktan sonra siz de ufak bir yolculuğa çıkacak olursak, seçmiş olduğunuz hayatınızdaki en acı, geçmişteki herhangi bir ana da gidebilirsiniz. Eğer hiç olmamışsa gelecekte en çok korktuğunuz anın başınıza gelebildiğini ve tam da o anda olduğunuzu düşünün. Oradaki görüntüye hiç hayatınızda karşılaşmak istemediğiniz ya da geçmiş, geçmişte karşılaştığınız bu tabloyu fark ettiğinizde, gördüğünüzde, düşündüğünüzde vücudunuzun içinde nelerin olduğunu bir fark edin. Çok hafif bir yerde diğer yerlerden farklı herhangi bir his, herhangi bir belirti var mı? Sadece onu fark edin.
O his tamamen o düşünce ya da görüntü ya da geçmişteki anı ya da gelecekte olmasını hiç istemediğiniz o görüntüyü, anıyı tam şimdi başınıza gelmiş gibi düşünüp gözünüzün önünde sürekli koyarken ve ona bakarken içinizde şimdi burada nelerin olduğunu çok hafif de diğer yerden farklı bir his varsa lütfen onu fark edin. O his boş yere şu an burada değil. O his seninle ilgili çok önemli ama çok önemli bir mesaj veriyor. Onun altını kaldırdığımızda belki de seninle ilgili nelere önem verdiğini belirtiyor. Senin nasıl bir insan olduğunla ilgili. Eğer bundan çok korkuyor, huzursuz oluyorsan bunun boş yere olmadığını, esasında nelere ne kadar önem verdiğinle ilgili mesajlar da taşıyor o hissin altı. Şimdi o düşünceyi gözünün önüne, geçmişte olmuş anı ya da gelecekte hiç olmasını istemediğin o anın şimdi olduğunu düşünerek o resmi, o anı gözünün önüne koy. Ve tam ona bakarken vücudunda herhangi bir yerde diğerlerden farklı hissetmiş olduğun o hissi, kara hindiba çiçeği böyle top gibi olur, ufacık tüylerden oluşur. Üstünde de ufacık siyah tohumları vardır. Rüzgar vurduğu zaman hafifçe sallanır. Bazen şiddetli rüzgarda onların ucundaki siyah tohumlar havaya gider. Hiçbir rüzgar olmadığını, o görüntüye bakarken içinde hissetmiş olduğun o hissi tam da bir kara hindiba çiçeğinin orada oturduğunu lütfen düşün. Öncelikle derin bir nefes al. Görüntüyü karşına koy. Ve o görüntüye bakarken kara hindiba çiçeğinin o vücudunda bir yerde kabarmasını sağla. Ve kabardıktan sonra derin bir nefes al. Ve var gücünle o kara hindiba çiçeğine doğru diye üfle. Havada tamamen dağılan o tüylerin ve siyah parçaların havada uçuştuğunu ama hiçbir yere gitmediğini, çünkü tekrar o görüntüyü gözünün önüne getirdiğin an havadaki tüm tohumların tekrar geri yerine gelip tekrar o yuvarlak kara hindiba çiçeği olduğunu düşün.
Şimdi tekrar derin bir nefes al ve tekrar diye o içinde oluşan o hissin olduğu yerdeki kara hindiba çiçeğini tekrar üfle. Ve onların tekrar havada dağılışını seyret. Ama onlar hiçbir yere gitmiyor. Tekrar o korktuğun görüntüyü getir ve tekrar onların aynı yerde bir kara hindiba çiçeği oluşana kadar o görüntüyü seni korkutucu hale getirmesine gönüllü ol. Bu egzersizi lütfen defalarca tekrar et. Ve sonrasında derin bir nefes al. Bunu beş on kez yaptıktan sonra önce görüntüyü getir. Seni en korkunç anın şimdi olduğunu, vücudunda oluşan hissi bir kara hindiba çiçeğinin olgunluk hale gelmesi gibi düşün. O görüntüyü karşına koyarken hissi derin bir nefes alıp üflediğini hayal et. Ve onlar havada dağılırken tekrar o görüntüyü geri getir. Yeni bir kara hindiba çiçeğinin oradan olgunlaşmasını ya da tüylerin tekrar birleşip orada tekrar kara hindiba çiçeğinin oluşmasını ve sonra tekrar üfleme. Defalarca. Kara hindiba çiçeğinin vücudunda oluşabilen yeri senin o görüntüden, o andan hiç kaçmadan bakabilmenle ortaya çıkacak bir şey. Çünkü onların ikisinin arasında çok ciddi bir ilişki var. Çünkü bu senin geçmişinden gelen bir ilişki. Ve o histen ve o düşünceden kaçıyor olman senin şu an hayatını layık olduğun şekilde yaşayamıyor olman. Çünkü problem olan şey ne sensin, ne düşüncen, ne hissin, ne belirtin, ne anksiyeten, ne kaygın, ne hislerin, suçluluk, çaresizlik, belirsizlik. Sadece ve sadece seni bugüne getirip çaresizce yaşatan tek hayatın, senin bu düşünceleri, hisleri, duyguları, belirtileri, geçmişte yaşadığın anıları ya da gelecekte olmasını istemediğin zihninin getirdiği bu korkunç anıları hep gözünün önünden silmeye çalışıp o topları çevirerek yok etmeye çalışıyor olma stratejindir senin bugün bu hayatı bu şekilde yaşıyor olman. Ve emin ol, sen bu hayata bunun için gelmedin.
Sen bu hayata o hislerle ve o duygularla sevdiklerin ve seni var eden, bu hayatta ne için yaşadığının altında olan, bu hayatın senin için ne anlama geldiğini belirten, çok değer verdiğin çocukların, çevren, işin, özgürce yaşaman, saygın, öz saygın gibi çok sayıda değerini layık olduğun şekilde yaşamak için geldin. O yüzden o kara hindiba egzersizini yapıyor olmanız kabulü, içsel tüm deneyimlerimize kabul geliştirmeyi ve onları kontrol etmeden sürekli olarak onlarla birlikte yaşayabilmek için yapılmış bir egzersiz olarak düşünün lütfen. Ve bunu her gün iş yerinde, yolda, arabada, otobüste, lütfen bir ilaç alıyor gibi değil de günde sabah üç, öğlen üç, akşamüstü üç. Her boş bulduğunuz anda bu demin yaptığım metaforu evde yapıp yol deneyimleyin tek başınıza ki bunu yolda yürürken gözünüzü kapatmadan bile gözünüzün önüne getirip yapabilin. Ne kadar sık yaparsanız o kadar sık kabul ortaya çıkacaktır. Ama o kara hindiba ya da hissin oluşması için sizi korkutucu düşünce, anı, gelecekte hiçbir zaman olmasını istemediğiniz o düşünce ya da görüntülerin gözünüzün önüne gelebilmesine gönüllü olun. Gönüllü olmak bir eylemdir. Gönüllü olmak bir arzu ya da his değildir. Çünkü sen bu hayatı herkesten fazla hak ediyorsun. Hiçbir şeyde senin bir suçun yok. Tek problem şimdiye kadar yaptığın o içindekileri kontrol etme strateji. Bu deneyde, bu çalışmada sana bu konuda gerçekten zamanla ilaç gibi gelebilecek çok önemli bir çalışma. Ve bu kanalda bu egzersizleri çok daha yapacağız. Hayatınız boyunca nice huzurlu günlerin içsel yaşantılarınızı kontrol etmeden onlarla birlikte adım atarak değerleriniz yönünde gideceğiniz nice huzurlu günlerin sizlerle olmasını diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın, iyi haftalar diliyorum.